Oo, diyor.
Merhaba arkadaşlar, merhaba dostlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Çok, çok kötü.
Yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım.
Yapsam diye çık yapacağım.
Şimdi Ali ile beraber rastgele bir takıma girdik. Şimdiden e, iyi seyirler olsun. Bir de, bir de kanalımıza abone olursanız videomuza bir beğeni atarak bize destek olabilirsiniz. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Hadi bakalım, let's go. Hoş geldiniz. Kime soruyor?
Ben abi.
Ali ne diyorsun Ali abi, sesin gelmiyor. üç numara yakın oynayalım be. Şuradan çıkalım.
Sesim geliyor mu abi şimdi?
Ses biraz daha iyi sanki. Şu köşeden oynadık beyler.
Abi şaheser sende var mı?
Head toward this point.
Ne?
Sarı şaheser var. Sende şaheser var.
Ne şaheser ya?
Abi biraz şaheser. Ben öyle yapıyorum. Ya hayır hayır. Abi. Öldüm. Abi öldüm. Bir saniye. Bir yapacağım.
Kilimizi alalım. Bir tane içeride mi dışarıda mı anlamadım bunu.
Evet. Ben kim çektiniz mi abi?
Awesome. Awesome.
Yok çekmiyor. Aa çekmişler. Nerede benim kilim? Hah burada. Alayım abi.
Şey oynadık o zaman. Sağdan sağdan oynadık o zaman.
Ne abi? Ne?
Ortaya oynadık. Ortaya oynadık. üç numaraya destek lazım.
Tamam abi bir dakika.
üç numara bir tık sakin oyna güzel kardeşim. Geliyoruz. Şöyle beş saniye.
Demiyor ki. Sesini ben severim abi. Abi kesinlikle de yeter.
Awesome.
Hepsini vuralım.
dört, dört kişi kaldı.
Awesome.
Temizleyelim.
Fazla açılma.
Thanks.
Gel gel ortada. Kimse yok mu? Ortayı temizleyelim önce.
Aşağıda varmış.
Abi, abi aşağıya dört numaraya yar- yardım etmeye gidiyorum.
dört numara bir tık yavaş oynuyor güzel kardeşim, geliyoruz. Nerede bunlar? Yukarıda mı acaba?
Watch out!
Yukarıda ben vuruyorum abi.
Tamam tamam.
Awesome.
Gidelim abi.
Awesome.
Gidelim abi.
Uy adamların var ya mumyaları var abi. Çok zenginler bunlar.
Abi mumya varsa o zaman mumya severiz.
Mumya seti aldım. Vereyim mi abi sana?
Al al. Nerede?
Sen- sana vereyim mi?
Ee, oğlum bana niye veriyorsun?
Sana sen kullanırsın abi.
Yok vurunca.
Hayır.
Nerede? Ha burada. Gördüm onu.
Heh, tamam. Şu canımı basayım. Ne olsun.
Awesome. Awesome.
Bir tane bir tane kaldı. Basmadıysa. O da orada.
Aa gördüm. Gördün mü abi?
Süpersiniz.
Mumya seti çok.
Awesome.
Heh abi burası bomboş mu?
Awesome.
Tamam.
Awesome.
Yok şimdi sonra sonra sonra.
Hadi bakayım. Ortayı da açıp çıkalım buradan. Çıkalım buradan.
Ya, her şey olur.
Çıkalım çıkalım.
Ama abi. Şimdi giydi mi?
Çıkalım şu.
Diye rica ederim dört numara.
Oynadık oynadık oynadık.
Allah hayalim var. Bu çantada çok seviyorum onu. Neyse ben çıktım. Abi nereye gidiyoruz?
Abi, abi nereye gidelim?
Etkinliği
Etkinlik. Bilmiyorum, etkinlik biraz sakat sanki ama Poçink'ten oynayalım. Biz seninle Poçink'e gidelim. Diğer arkadaşlar moda gidebilir. Adamın mumyasını aldın.
aldım abi.
Abi helal olsun sana. Şurada bir tane
Beyaz mumya var ya ona.
Marked a vehicle.
şurada bir tane araba var. Acaba kimseyi göremiyorum çünkü. Kapılar açık.
Hay ben buggy adam ha abi adam atladı sen misin?
Abi adam adamlar girmiş buralara ama nerede olduklarını bilmiyorum. Ses var. Evet.
Sigma Sigma.
Ee, sonra sıkıntı. Önümdeler. Bir dakika abi. Benim önümde bir tane adam var.
Yakaladım onu. Bir tanesini garajda garajda yakaladım bir tanesini.
Ben onu bulurum. Oho abi benim orası da dolu. Abi senin kaç kilin var?
Benim yedi tane kilim var.
Bu güzel. Benim beş kilim var.
Güzel güzel. Gel.
Abi sen şu torunu aldın.
Ad adam indi, gel gel gel. Oynadı. Adam çatıda çatıda.
Help!
Abi yine yine yine.
Help!
Aldınız onu, aldınız onu abi.
Vurdum. Abi ben kaldır kaldır ben biliyorum.
Şurada da var bir tane. Ali şurada da var.
Awesome.
Şurada arkanızda var. Kulübenin arkasında var.
Awesome. Thanks.
Tamam tamam abi.
Aldınız onu.
Alırız. Tamam abi.
Şunu ne yaptınız?
Buna kimsiniz oğlum?
Marked an open door. Awesome.
Ben hepsini vurdum ben. Sıkıntı yok.
Vurdun mu? Helal lan siz. Arka, arkaya kaçayım, eve kaçayım.
Her şey.
Marked a location.
Arkadakileri de aldınız.
Adamı vurayım. Bu bir tane daha adam var. Uy! Dört numarası, üç numarası salabilir misin?
Gel abi gel, önden git, önden git.
Gidiyorum abi. Burası da dolu ya. Doldu burayı. Doldurdular. Dört numara ekibi de bilir misin bizi? Burası dolu.
Oyna abi oyna, adamlara oynayın.
Evet. Çektim P doksan'ımı.
Abi gel, adam var burada, gel.
Aha.
Bırak şimdi arabayı.
Yok yok abi. Göremedim onu. Arıyorum bir saniye. Ay değil mi? Kalmadı ya kimse.
Awesome. Thanks.
Bir tane daha vardı.
Abi gelin gelin. Arabaya gelin.
Tamam, dört, dört, dörtlü mü o? Gel abi gel, şuraya aldık.
Oo, her yer bot oldu burada. Duvara
Awesome. Thanks.
Ali şu arabayı bir bırak.
Nerede?
Awesome. Awesome.
Bulamadım. İşte buldum.
Thanks.
Oğlum şu adamları bitirelim, binersin arabaya.
Ben en iyisi. Aha. M dört alayım.
Şu ar- arkada da arkada da var.
Param da yetiyor. Bir şey lazım da.
Para lazım mı size?
Bana lazım değil mi? Sen ver. B P doksan mermisi niye hemen bitiyor?
Oğlum boşu boşuna kullanıyorsun o yüzden.
Yok abi boşu boşuna kullanmadım. İki adam vurdum ya. Hani seni vuranlar. Onları vurdum. İki saniyede bitti yemin ediyorum.
He.
doksan beş tane mermi kaldı. Bu ne iş? P U B G Mobile şu mermisini üç yüz yaptı.
Gel abi gel gel. Gel arabaya gel.
dört numara gel. dört numara. dört numara.
Hadi bakayım.
Neyse.
Götür bizi.
Bas. Nereye gideyim abi?
Abi nereye gideceksin?
Ben dur.
Ali aracı süremiyorsan
Dur araba.
sal.
Yok abi burası dedi ya.
Lan bizi öldürtme de.
Nereye ha, sürebilirim. Sıkıntı yok abi. Heh, basalım. Nereye gideyim?
Abi nereye gideceksin? Şu Sokul tarafına da gidebilirsin. Sokul tarafına gitsene. Tokyo'ya girme de. Sokul tarafındaki kaldırma var ya. Lan Ali sen süreceğin araba. Panik yapma.
Bilmiyorum.
Panik yapma. Gel. Sen araba sürmesini de mi bilmiyorsun? Ehliyetini kasaptan mı aldın?
Keşke köprü verseler. Köprü de iyi.
Sağdan git sağdan.
Bekle abi şu soldayım.
Üf, uçuyor bu araba ya.
İşte böyle sürülür.
Gö- duydun adamı.
Abi araba böyle sürülür.
Duydun adamı.
Biliyorum.
Ali. Ali dur Ali.
Ama çok... Abi adamlar kaçıyor, ben gidiyorum ben yanına.
Gel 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 gel. Adamlar şurada dört kişi.
Marked a location.
Aa, iyi. Neredesin?
Gel gel beni de al beni de al. Git git git.
Bu arabanın lastiğinde var ya. Keşke mavi bir şey çıkıyor. Bir karşımda.
<laughs>
Hadi çıkma.
Bu desem değil mi? Evet. Hayır hala kaç gün varsın?
Güzel de. Benim on üç kilim var ya.
Ay, güzel değil.
Yapma be oğlum ya işte.
Nasıl yapıyorsun?
Awesome.
Nasıl
Abi işaret var mı?
Abi adam
İşaret var mı? Nerede tam olarak? Aldım bunu. Ali aldın şunu.
Beni çekiyorum. Abi.
Awesome.
O, adamı vuramıyordum.
Awesome.
Araba geldi.
Bekle.
Oynadın Ali oraya.
Abi birisi oynayabilir miyim? Arabayı. Tankını. Şimdi vefat edeceğim.
Ali git git götür bizi.
Öyle
Gel gel. Ali git oraya.
Geldim abi.
Yukarıya gidelim. Yukarıda adamlar var. Beyler araba var mı sizin? Gelin. Şurada araba var.
Marked a location.
Benim adamları öldü.
Sağdan git biraz.
Ne yapayım?
Ali adamlar burada.
Evde mı? Evde ha.
Ali şu araba sevdanı bir bırak artık.
Nasıl değil mi? Bu araba senin. Ama senin.
Watch out!
Biliyorum.
Gel şu dörtlüye binelim gel.
Kaçıyorlar.
Abi buradan çıkın, buradan çıkın acil. Acil vur. Buradan çık çık çık.
Awesome. Thanks.
Yok gitmiyor ya. Açıktan çıkın, adamlar direkt bitirir vallahi. Beyler oradan çıksanıza.
Yanına bak. Ne oldu?
Abi bizim dörtlü araba nerede?
Yok. Abi.
Ali gel, Ali gel.
Gel abi bir, bir şey bin. Oraya bin.
Ya Ali sen var ya.
O patlayacak. Patlayacak.
Fantazi yapıyorsunuz yemin ederim var ya.
Bunu
Help! Awesome.
geliyorum. Dört numara işaret.
Watch out! Marked a location.
Tamam.
Bomba attım arkaya. Bomba var arkada.
Sen bıçak hak ediyorsun.
Awesome.
Al al.
Thanks. Awesome. Thanks.
Abi o değil de. Bizim bizim dört num
It is showtime.
Dört numara
dört numara çok açıkta gidiyordu.
ben üç numara
Awesome. Awesome. Thanks.
Şuraya bir açı bulmam lazım. Oğlum her yerde adam var.
Hani tepe. Tamam yine
Awesome.
O, ne oldu ya?
aldım.
Oyun bitti.
Victory, belongs, to us.
Victory belongs.
To us. We're the best. We are number one.
Hadi bakayım, bu da böyle olsun.
Kaç kilo abi, benim on kilo.
Abi on dokuz kilimizi aldık.
Çok kötü ya. Ben biraz dans edeyim. Paçayı daha yeni girdi.
Tabi dans yap. Dans önemli.
Lobi lobi.